Arkadaşlar ben Rize'ye geldim. Rize'ye gelmişken de buranın en sıra dışı tasarıma sahip tesisini size göstermeden ayrılmak istemedim. Aslında burası bir otel ama ben bu videoda otel konseptine çok fazla değinmeyeceğim. Çünkü buranın siz de ilerleyen dakikalarda göreceksiniz çok farklı bir mimari tasarımı var. Daha çok mimari tasarımına ve içeride kullanılan sanat eserlerine değiniyor olacağım. Karadeniz'in tek sanat eserleri bulunan oteli. Öyleyse burayı hep beraber keşfetmeye ne dersiniz? Gelin başlayalım. Tesisin içi çok güzel ama ben dışından başlamak istiyorum size anlatmaya arkadaşlar. Çünkü dışı da en az içi kadar güzel ve dışarıda da size göstermek için sabırsızlandığım sanat eserleri bulunuyor. Her şeyden önce aslında şu panoramik manzarasını size göstermek istiyorum. Sağ tarafımda Karadeniz görülüyor. Rize merkez bulunuyor. Sol tarafımda, arkamda kalan kısımda da Kaçkar Sıra Dağları manzarası bulunuyor. Dağların manzarası çok etkileyici değil mi? Dağların üzerinde karlar var. Zaten Karadeniz dağlarını biliyorsunuz. Yılın büyük bir çoğunluğunda Kaçkar Dağları'nın üzerinde karlar bulunuyor. Karları izliyoruz ama burada hiç de böyle kaban giyeceğimiz kadar soğuk bir hava bulunmuyor. Oldukça güzel, oldukça ılık bir hava mevcut. Bunun yanı sıra çok da güzel, ferah, tertemiz bir bahçenin içerisindeyim gördüğünüz gibi arkadaşlar. Önümde de kocaman bir havuz bulunuyor. Havuz şu anda ısıtmalı değil ama önümüzdeki süreçte, önümüzdeki günlerde ısıtmalı bir havuz olacakmış. Bu özelliğini de çok sevdim buranın. Ve aslanımızı göstermek istiyorum size. Dönüyor arkadaşlar. Şöyle döndürüyoruz. Çok güzel bir aslan figürü bulunuyor burada. Bahçeyi keşfetmeye devam edecek olursak böyle gördüğünüz gibi hamak tarzında salıncaklar serpiştirilmiş bahçenin dört bir köşesine ve yemyeşil bir bahçe. Özellikle buna değinmek istiyorum. Aynı zamanda böyle oturma grupları da bulunuyor bahçe mobilyalarından. Havuzun hemen bu kısmında da bir kısmı suya girmiş şekilde hoş bir ambiyans oluşturulmuş şekilde şezlonglar bulunuyor. Ben size odamı göstermek istiyorum. Benim odamda tesisin tam olarak bu noktasında bulunuyor. Havuza ve bahçeye, aynı zamanda Kaçkar Dağları'na doğru bakıyor. Sanırım tesisin en güzel odalarından. Şimdi asıl konuya doğru gidiyoruz. Biraz önce açılışta bahsettim ya, tesisin içinde çok güzel sanat eserleri bulunuyor diye. Hadi gelin onları keşfedelim, onları görelim hep beraber yakından.
Şu anda lobideyiz. Burası bir sanat eseri galerisi gibi duruyor değil mi? Aslında tam da öyle. Hem otel hizmeti veriyor hem de sanat galerisi burası arkadaşlar. Türkiye'nin 4. sanat eseri oteli arkadaşlar. Adından da bahsetmem gerekirse Çathan Art Otel. Karadeniz Rize'de bulunuyor. Rize sahile yakın bir konumda, aynı zamanda merkeze yakın bir konumda. Yaylalara da ortalama yarım saat 45 dakika kadar mesafede bulunuyormuş. Çathan Art Otel'e ulaşmak isterseniz, buraya geldiğinizde burada konaklamak isterseniz diye Instagram linklerini ve telefon numaralarını bırakıyorum sizin için. Otelde konaklamasanız bile gelip sanat eserlerini yakından inceleyebileceğiniz bir yer burası. Sanat eserleriyle ilgili birkaç bilgi paylaşmak istiyorum sizinle. Benim de çok ilgimi çeken sanat eserlerin ile ilgili bilgileri paylaşacağım tabii ki. Mesela sanatçının ismi Barkın Coşkun. Bu eserinde metal malzemesini dövme, kaynak tekniği yerine bükerek oldukça detaylı işçiliğe sahip. Canlı yapı formunu inceleyen Barkın, İskandinav mitolojisinde devasa bir deniz canavarı olan Kraken'i çalışmıştır. Efsaneye göre Kraken bir ada kadar büyüktür. Şimdi bir diğer sanat eseriyle ilgili kısa bir bilgi paylaşmak istiyorum sizinle. Sağ tarafımda gördüğünüz gergedanla ilgili. 2018 yılında son erkek kuzey beyaz gergedanın öldürülmesi haberinden etkilenen sanatçı, yıkıcı kriz ortamında doğadan uzaklaşan, çevreye karşı duyarsızlaşan, zevki için diğer canlıları yok eden insanların yarattığı tahribatı gergedanlar üzerinden anlatmaktadır. Sanatçının ismi Özge Günaydın. İşte bunlar gibi burada birçok eser bulunuyor arkadaşlar. Bu eserlerin hepsi birebir orijinal ve birkaç ayda bir değişiyor. Lobi gayet keyifli. Lobide hatta vakit geçirebileceğiniz ortam da bulunuyor. Sanat eserlerini inceleyebileceğiniz, oturabileceğiniz köşelerde mevcut. Burayı gösterdiğime göre ben biraz da odaları size göstermek istiyorum. Odalar da inanın en az lobi kadar keyifli ve farklı. Sanat eseri tadında otelimizin en beğendiğim odasını göstermekle başlıyorum içini keşfetmeye arkadaşlar. Burası 4 kişinin kalabileceği bir oda. Otelin en büyük odasıymış. Bu odanın diğer odalardan şöminesi olması gibi kocaman bir farkı bulunuyor. Aynı zamanda dediğim gibi 4 kişi de konaklayabiliyor. 2 kişi bu gördüğünüz yatakta, diğer 2 kişi nerede konaklıyor Özlem diyecek olursanız da şöyle yukarıda perdeli kısım var ya, o perdenin arkasında bulunan 2 kişilik yatakta konaklıyor. Bu odanın içerisinde minik bir de mutfak bulunuyor arkadaşlar. Diğer tarafa geçmeden önce burayı da göstermek istiyorum size.
Tam teşekküllü bir mutfak değil, minik bir buzdolabı bulunuyor. Öyle kapkacak yok. Sadece öyle ufak tefek şeyler hazırlamak isterseniz diye o mutfağı oraya kondurmuşlar. Yatak mevcut dedik. Ay bu arada bu beyaz peluşlara ben nerede görürsem göreyim basamıyorum. Yanlışlıkla bastım biraz önce. Sanki böyle kirlenecekmiş gibi bir hissiyat oluşuyor bende. Bu arada odaların içindeki sanat eseri görünümlü figürler gerçek sanat eseri değil. Bu detaydan da bahsedeyim arkadaşlar. Sanat eseri görünümlü yapmışlar. Çünkü odaların içerisine müdahale edemediklerinden dolayı aslında çok doğru bir hareket olduğunu düşünüyorum. Oralara gerçek sanat eserleri koyma gibi bir riske girişmemişler. Bu odanın şöminesi olması gibi güzel bir özelliği olduğundan bahsettim. Terasını da tabii ki size göstermek istiyorum. Otelin bahçesinde bulunan panoramik manzara bu odanın terasında da mevcut. Odaları hızlıca gezdirmek istiyorum size, sizi sıkmadan. Şimdi gelin diğer odaya geçelim.
Yeah, I'm looking ahead, looking out for someone like you.
Ve sanat otelimizin bir başka odasını daha göstermek istiyorum size. Çünkü bu oda da çok güzel. Görmenize layık şekilde tasarımını yapmışlar. Hemen odaya girer girmez bizi bu arkadaş karşılıyor. Gelin devamına bir bakalım. Şöyle gelin. İki kişinin kalabileceği bir oda arkadaşlar. Yukarıda şömineli bir oda göstermiştim ya. Sadece o oda 4 kişinin kalabileceği şekilde tasarlanmış. Diğer odalar hep ikişer kişilik. Bu odanın damgası tabii ki havuz ve bahçe manzaralı olan bu küvet. Çok güzel, çok keyifli. Bu arada girişte de gösterdim, burada da göstermek istiyorum. Sanat eseri şeklinde duran bu objeler aslında gerçek değil. Bakın burada da var. Ama çok güzel görünüyor. Odanın havasını bence bu objeler değiştirmiş. Çok farklı görünüyor. Tam anlamıyla odaların içleri bir sanat otelindeymişsiniz gibi hissettiriyor insana. Videomu başladığım yerde bitiriyorum arkadaşlar. Benim için keyifli, güzel bir iki gündü. Karadeniz'i zaten çok seviyorum. Bu seyahatin damgası bana göre burası oldu, konakladığım yer oldu. Buranın en güzel özelliği içerisinde sanat eserleri barındırıyor olması oldu. Bence siz de seveceksiniz. Buraya gelirseniz değerlendirebilirsiniz. Sizin için de bir farklılık olacaktır. Açıklamalar kısmında zaten buranın linkini bırakıyorum her zamanki gibi. Bir sonraki seyahatlerimde, bir sonraki keşiflerimde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Öpüyorum sizi. Hoşça kalın.
People are nice, but it's only for the tips. The weather's fine, but it's nothing I would miss. My only friends are the ones I left behind.